E, tıp fakültesi hakkında bilgi vermek gerekirse, öncelikle e, tıp fakültesi tabii ki herkesin rüyası. Ama e, tıp fakültesi seçip seçmemek konusunda karar vermek yerine öncelikle hekimlik e, konusunda karar kılmalı öğrenciler diye düşünüyorum. E, çünkü hekimlik e, tabii ki dünyanın en eski ve en saygın mesleklerinden olmakla birlikte e, çok fazla zorluğu da beraberinde getiriyor. Hekimlik e, mesleğini diğer mesleklerden ayıran en önemli şeylerden biri de bunun e, fakülteyle, e, fakültede aldığımız eğitimle sınırlı kalmaması. E, hekimlik hayatına girdiğiniz zaman hani hayatı demeyi tercih ediyoruz biz eğitimi yerine. E, çünkü tamamen hayatınız değişiyor. Bu artık bir yaşam tarzı oluyor sizin için. E, çünkü insan yaşamını, insanı düşünme, insanı önemseme yeteneğini de, e, becerisini de burada kazanıyorsunuz. Bu yüzden artık hani e, herhangi bir insana, e, bütün görüşlerinden, bütün e, mensup olduğu herhangi şeylerden farklı sadece insan gözüyle bakma e, erdemini de edinmiş oluyorsunuz. E, öncelikle öğrencilerin bunu farkında olmalarının gerekli olduğunu düşünüyorum. E, tıp fakültesi eğitimine biraz değinecek olursak, e, tabii ki tıp fakültesi eğitimi kolay bir süreç değil, e, zor bir süreç. E, bunun için e, fiziki olduğu kadar psikolojik açıdan da hazır olarak buraya gelmemiz gerekiyor. E, dönem bir, e, yani biz eğitimi aslında temel bilim, klinik bilim ve internlük olarak ayırabiliriz tıp fakültesinde. E, temel bilimler ilk üç yılı kapsıyor. E, bu ilk üç yılda biz dönem birde henüz hiçbir şey bilmeden bir lise öğrencisi olarak buraya geliyoruz tabii ki. E, açıkçası ben de böyle geldim. Hani tıp fakültesinin içeriğini e, nedir ne değildir. Tabii ki doktorluk etrafımızda herkesin e, gördüğü bir şey olduğu için az buçuk bilgimiz vardı. Ama tıp eğitimi hakkında çok bilgimiz yoktu. Açıkçası ben e, bu kadar zorlayıcı ve geliştirici aynı zamanda bir süreç olduğunu düşünmüyordum. E, dönem bir e, beyaz önlük giyme töreniyle başlıyor. Aslında e, Hacettepe'de dahil olmak üzere tüm tıp fakültelerinde yapıldığını biz biliyoruz. E, bunun amacı da yine öğrencilere herhangi bir fakülte değil de hekimlik hayatına adım attıklarını, artık bunun bir hayat tarzı değişikliği olduğunu ilk günden idrak etmelerini sağlamak. E, hekimlik andının bir benzeri bir e, and burada yine içiyoruz. E, and veriyoruz hocalarımız eşliğinde ve tecrübeli hocalarımız daha ilk günden bize e, çeşitli kurallarını, bu mesleğin inceliklerini anlatmaya başlıyorlar. E, ben şunu hatırlıyorum, dönem birde ilk gittiğimde evet beni zor ama bir o kadar da gerçekten saygınlığı hak edecek bir e, süreç bekliyor e, diye düşünmüştüm. E, dönem bir daha çok e, temel bilimler dediğimiz işte tıbbi biyoloji gibi, e, yine tıbbi biyokimya e, eşliğinde Böyle daha temel bilimleri içeren bir sene gibi geçiyor. Öğrencilerden daha çok ben hani iletişim kurduğum dönem bir arkadaşlarımdan ve kendi o zamanki düşüncelerimi irdelediğim zaman da hani daha lisenin biraz uzantısı, bir üst seviyesi, tabii ki tıbbi bilimlerle daha ilişkili hali olarak betimleyebiliriz. Bu dönemde öğrenciler tıp hayatına giriş ve adaptasyon süreciyle birlikte aynı zamanda çeşitli seçmeli dersler alarak da kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar. O yüzden dönem bir güzel bir sene aslında, hem o yoğun sınav sürecinden kurtulup o dinlenmek hem de tıp eğitimine adaptasyon için. E, Tıp eğitiminin ikinci senesi öğrencileri artık gerçekten ben tıp fakültesindeyim dedirtecek dersler bekliyor. Fizyoloji ve anatomi öğreniyorsunuz çünkü en önemli derslerden biri. E, fizyoloji çok önemli çünkü insan vücudunun işleyişini e, görmeniz, e, daha sonraki senelerde alacağınız klinik eğitim ve patoloji e, hastalıkların temeli üzerinde sizin temel mekanizmaları oluşturmanızı sağlıyor. E, öğrencilerin oldukça ufkunun açıldığını, genişlediğini e, düşündüğümüz bir sene. E, yine anatomi laboratuvarlarında ilk defa kadavralarla karşılaşıyor öğrenciler. E, anatomi atlasları, insan vücuduna daha farklı bir bakış açısı. Artık o hani gördüğümüz o cildin arkasındaki, o perde arkasındaki şeyleri de e, öğreniyoruz. Bu da tabii çok şaşırtıcı bir süreç oluyor. Anatomi laboratuvarına herkes heyecanla e, katılmak için e, dönem ikide böyle beyaz önlükleri ellerinde beklediklerini, o kapıda bekleyişimiz hala ben hatırlıyorum. Çok heyecanlı, içeriye girip o ilk tanıtım dersini yapmamız çok e, heyecanlı bir süreçti. E, tabii ki bazı arkadaşlarımız e, kadavralardan dolayı bu sürece biraz daha zor uyum sağladılar. Bu da bir gerçek. Ama hani bu tıp fakültesinin beraberinde getirdiği ve alışmamız gereken süreçlerden biri. Kadavralar üzerinde çalışma yapmak e, her ne kadar hani bazıları için zor alışılagelmiş bir şey olsa da oldukça eğitici bir süreç. Çünkü tamamen tabii ki modellemeler üzerinde de öğrenebiliyorsunuz e, anatomiyi ama e, kadavra üzerinde daha gerçekçi ve daha e, gerçe, ta, gerçeğin birebir aynısını görmek e, eğitiminiz için oldukça faydalı. Özellikle biz Hacettepe'de de kadavra eğitimine büyük önem gösteriyoruz. E, bunun yanında dönem iki sınavlarından biraz bahsedecek olursak, dönem iki sınavları tabii ki dönem bir sınavlarından biraz daha ağır oluyor ve daha disiplinli bir çalışma süreci gerektiriyor. Dönem ikide biraz daha sosyal hayatınızdan kısıtlanabiliyorsunuz. Ama tabii ki bu kısıtlama programlı ve planlı çalışma yapan, düzenini bu şekilde oturtmuş bir öğrenci için çok daha büyük bir kısıtlama getirmeyecektir diye düşünüyorum. Sanıyorum arkadaşlarım da katılacaklardır. Sadece aslında daha düzenli yaşamayı, bazı şeyleri birlikte götürebilmeyi öğreniyoruz dönem ikide. Öğrenmeye başlıyoruz açıkçası. Dönem ikide evet bizi zor bir final bekliyor. Anatomi ve fizyoloji yine dediğim gibi ağır dersleri olduğu için. Ama kuvvetli bir hazırlık süreciyle bu dönemde rahatlıkla atlatabilir arkadaşlarımız. Bunu da belirtmek gerekiyor. Dönem üç başlı başına ağır bir süreç. Hastalıkların fizyolojisini öğrendiğinizin, öğrenmenizin hemen ertesinde tamamen farklı bir bakış açısıyla bakmaya başlıyorsunuz. Çünkü artık hastalıkları ve tedavilerine giriyorsunuz.
E, dönem üç e, biraz zor bir süreç açıkçası ve sosyal hayatınızı gerçekten kısıtlayıp, bu sefer ciddi bir şekilde kısıtlayıp e, gerçekten derslerinize ve e, mesleğinize odaklanmanız gereken en önemli senelerden biri tıp fakültesinin. E, dönem üçü verimli bir şekilde geçiren öğrenci gerçekten çok iyi hekim olur e, diye bir söylem de var aynı zamanda tıbbiyeler arasında. O yüzden e, tıp seçecek arkadaşlarımıza özellikle dönem üçte çok iyi bir e, temel katmalarını, temel sağlamalarını öneriyorum ben. E, dönem üç finali oldukça zor. E, özellikle Hacettepe'de çok zor. E, çünkü aynı zamanda hem patolojisinden, hastalıkların nasıl bir mekanizma üzerinden olduğu, tabii fizyolojisinden de biraz giriyor dönem üçte sınavlara. E, patolojisinden de e, neden hasta oluyoruzu cevaplamaya çalışıyorsunuz. Bunun yanında da farmakolojik olarak biz hangi ilaçları, hangi mekanizma üzerinden vermeye çalışıyoruz, bunu da öğreniyoruz. Tabii bu bileşenler bir araya gelince de oldukça zor bir sınav oluyor. E, gerçekten dönem üçü geçen öğrenciler e, çok donanımlı, oldukça e, iyi hekim adayları olarak klinik e, döneme adım atıyorlar. Klinik dönem dediğimiz dönem, klinik eğitim dönem dört ve dönem beşi kapsıyor. E, oldukça verimli bir süreç olduğunu düşünüyorum ben e, hekimlik adına. E, çünkü artık kitaplarda, son üç senedir kitaplarda gördüğünüz, her ne kadar çeşitli adaptasyon süreciyle hastaneye ziyaretleriniz olsa da e, artık tamamen siz e, hastanede e, sabahları gidip akşamları çıkan, e, oradaki herhangi bir asistan hekimden veya hocadan, e, öğretim görevlisinden bir farkınız kalmıyor diyebiliriz. Çoğu dersiniz yine hastane içerisindeki e, işte seminer odalarında gerçekleşiyor. Asistan eğitiminin e, bir şekilde kenarından, köşesinden parçası olup bunlara tanık oluyorsunuz. Her şeyden önce en önemli e, katkılarından biri doğrudan hastalarla e, muhatap olmanız. E, klinik eğitimin en önemli amacı öğrencilerin e, hastalarla her birinin kendi hastası olması ve bunu takip etmesi süreci aslında. Böylelikle hocaların ve asistanların yardımı ile onların süpervizörlüğünde bir hasta nasıl takip edilir, en önemli noktalar nelerdir, nelere odaklanmak gerekir bir hastayla karşılaştığımızda, bunları bize yakından öğretip bir hasta geldiğinde nasıl bir düşünce tarzı izlememiz gerektiğini aslında bize defalarca pratik yaptırıyorlar ki bu da çok özgüven kaynağı oluyor. İleriki senelerde hani bir hastayla tek başıma kaldığımda nasıl davranmam gerekiyor, ne çeşit düşünce tarzı benimsemeliyim şeklinde. Bunun yanında hastaya nasıl bir hani sağlık açısından bir fayda sağlayabileceğimizin yanında hasta hekim ilişkileri açısından da oldukça geliştirici bir dönem klinik eğitim. Çünkü hastalarımızda biraz önce de bahsettiğim gibi takiplerinden biz sorumlu oluyoruz. Vizitlerde yine hastalarımızı biz hocalarımıza sunuyoruz ve bu da çeşitli değerlendirmelere tabi tutuluyor. Bu dönemde aynı zamanda hastadan hikaye alma, hastanın fizik muayenesini yapma görevleri de bize verilmiş oluyor.
E, bu şekilde de hastayla nasıl daha iyi e, bir iletişim sağlayabiliriz, onların sorunlarını nasıl daha iyi anlayabiliriz veya hani o aldığımız e, klasik tıp eğitiminin getirdiği terminasyonu hasta diline, hastanın anlayabileceği şekilde nasıl onlara anlatabiliriz zi de öğreniyoruz. E, bu da yine e, tıp fakültesinden çıktığımız zaman kendimizi e, tıp okumamış insanlara, hastalarımıza yabancı hissetmememizi sağlıyor. E, bunun yanında e, her ana bilim dalını, her bölümü hemen hemen aklınıza gelebilecek tek tek geziyorsunuz bu iki senede klinik olarak. E, oradaki her hastalığı, kulak, burun, boğaz, genel cerrahi, kadın doğum, pediatri, e, her yerde çok güzel e, stajlar ve eğitimler alıyorsunuz. Ve hepsinin ayrı ayrı sınavları oluyor. E, kimi ana bilim dalları özellikle dönem dörtte e, hepsi olmak üzere yazılı e, bir sınav yapıyorlar. Daha sonra bir muayene sınavı oluyor. Burada bizim fizik muayene becerilerimizi ölçüyorlar. Bu ikisinden sonra da, bu iki sınavdan sonra da bizi bir sözlü sınav bekliyor. Aslında dönem üçten dönem dörde geçen öğrencilerin bir üst döneme sorduğu en önemli sorulardan biri. Sözlü çok mu stresli? E, hocalar karşısında nasıl davranmalıyız? Giyimimize, kuşamımıza özen göstermeli miyiz diye. Evet, dönem üçte, dönem ilk üç senede işte kot pantolonla, işte gömlekle daha böyle e, rahat bir şekilde geldiğimiz, daha diğer üniversitelerden hiçbir farkı olmayan tıp fakültesi e, dönem dört ve beşteki klinik eğitimle artık bizim için farklılaşıyor. E, giyimimize, kuşamımıza daha e, tertip e, göstermemiz gerekiyor, daha e, intizamlı gelmemiz gerekiyor ve bu bize gittiğimiz hemen hemen her stajda hatırlatılıyor. İşte erkek arkadaşlarımız sakallarına, işte kravatlarına, e, ceketlerine özen gösteriyorlar. E, biz kızlar olarak da e, uygun ölçüde giyinmeyi, işte e, temiz giyinmeye özen gösteriyoruz. E, işte saçlarımızı topluyoruz hastalarımızın yanında mesela e, ya da ne bileyim e, daha e, düzenli gelmeye çalışıyoruz. E, bu da tabii tıp fakültesinin bize kattığı güzel şeylerden biri. Ee, onun dışında e, dönem dört ve beşi bitirdiğimizde dediğimiz gibi klinik olarak çok fazla hasta görmüş oluyoruz. Hacettepe'nin bize katkılarının en büyüğü de e, hasta sayısı çok fazla olduğu için çok fazla e, vaka görüp çok fazla tecrübe edinmemiz e, en önemli katkılarından biri. E, bunun yanında dönem dört ve beş bittikten sonra bizi bir internlük eğitimi bekliyor. Bu da bizi pratisyen hekimliğe hazırlayan bir dönem olarak nitelendirilebilir. Burada bir kademe daha yukarıya artık stajyerlikten çıkıyoruz. Burada artık polikliniklerde ve servislerde primer olarak hastaya hizmet sağlayıcı olarak görev yaptığımız bir sene. Burada artık son birkaç senedir internler maaş da alıyorlar. Bunu da hani arkadaşlarımız merak ediyorlar bir kısmı, onu da belirtelim. E, tabii çok cüzi bir miktar ama sonuç olarak hani e, işte kendini motive etmek için veya hani bir şekilde hayata tutunabilme açısından e, bazı, yani hepimiz için aslında önemli. Bunun yanında dediğim gibi primer hizmet sağlayıcı biz oluyoruz. Bu yüzden her ne kadar hani hastalarımızla çok iyi ilişkiler kurmamız beklense de stajyerlikteki o biraz daha hani ne denir Havai düşünceleri daha gerçekçi temellere oturtuyoruz internlükte. Çünkü mesleğin bir de e, hizmet sağlayıcılara gösterdiği biraz çirkin yönü diyebiliriz. Onu da görebiliyoruz. Gö- yani primer olarak e, yüzleşiyoruz bununla. E, hepimiz bunun farkındayız. Hani hekime e, olan şiddet, hekimin e, işte e, toplum düzeninde, toplum içerisindeki saygı görme düzeyinin düşmesi. E, Bunları tabii ki hepimiz tecrübe ediyoruz. Ama arkadaşlarımızın ben bundan korkmayıp, çekinmeyip eğer hekimlik mesleğini gerçekten istiyorlarsa tercih etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hastanızla kurduğunuz ilişki ve verdiğiniz sağlık hizmeti eğer e, olumlu sonuçlanırsa, olumlu sonuçlanmasa bile hastanız sizden memnunsa onun verdiği hazzı, e, onun verdiği haz her türlü olumsuzluğu siliyor açıkçası. Yani ben böyle görüyorum. O yüzden hani her ne kadar zor yönleri olsa da e, hepimiz bunu tecrübe ediyoruz. Öyle bakmak lazım. Hani hiç kimse e, buradan hani e, kötü bir söz duymadan veya azar işitmeden e, gitmiyor. Bir şekilde hayatının, eğitim hayatının bir döneminde e, bu karşılaştığımız bir şey. Ee, onun dışında internlükte evet asistan hekim gibi biraz çalışıyoruz. Ee, işte e, hikaye alma, muayene etmenin yanında işte reçete yazma, hastanın tedavi planına ortak olma gibi burada görevlerimiz de var. E, acil servis mesela çok merak ediliyor, cerrahi servisler merak ediliyor. E, burada artık gidip ameliyatlara hacı hocalarımızı, asistanlarımızı asiste etme görevi, yardım görevi bize veriliyor. E, onun dışında acil servislerde yine çok büyük e, görevlerimiz, çok büyük şeyler e, üzerimize düşüyor. Nöbetlerimiz başlıyor her şeyden önce. E, bu da bizim e, ileriki senelerdeki uzmanlık eğitimimizi aslında hazırlıyor denilebilir. E, böylelikle e, aslında tıp fakültesinde çok e, bizi e, ileriki hayatımızı hazırlayan, kademeli olarak zorluğu artan ama aynı zamanda e, kattığı tecrübe de çok fazla olan bir eğitim süreci bekleniyor denilebilir. Her şeyin sonunda bizim gibi artık son seneye ve mezuniyete yaklaşmış olan arkadaşlar da ben tahmin ediyorum ki memnun ayrılıyorlardır buradan diye düşünüyorum.
Tıp fakültesi en başından beri, yani tıp nedir diye sorusu sorulduğunda bize aslında tıp en başında e, eski zamanlardan gelen bir sanat. Yani bu aslında eskiden bir çıraklık yöntemiyle öğrenilen bir sanatmış. Yani bakıldığında birisi işte bu iş, bu işte uzman olan birisine eşlik ederek bu sanat eğitimini alabiliyormuş. Ama şu anki çağda bu çok mümkün değil. Çünkü şu anki çağ teknoloji çağı ve şu an gerçekten hani temel olarak e, hastaları muayene etmemizin dışında bunun dışında bir sürü biyomedikal alanımız var. Yani bu aslında bir çektirdiğiniz bir grafiğe, bir tomografiye, bir M R'a her şeyi kapsıyor bu. Ve dolayısıyla bu e, tıp fakültesi artık öyle bir e, hale aldı ki son zamanlarda. Yani mesela Matematiğe ilgi duyan insanlar, e, ne bileyim makine mühendisliğine ilgi duyan insanlar genelde hani hep böyle üniversite seçiminde böyle bir soru işareti oluyor akıllarda. Hani ben hani mühendislik istiyorum aslında ama tıp da hani çok ilgimi çekiyor. Yani insanlara yardım etmek hoşuma gidiyor gibi. Ee, bazı çelişkiler yaşayabiliyorsunuz kendi içinizde. Ama şöyle, tıp artık sadece hani hasta mesela bir cerrah olup sadece ameliyat yapmak zorunda değilsiniz. Yani bir laboratuvara girip bir araştırma çok kolay yapabilirsiniz. Özellikle mesela e, her bölümde var. E, Hacettepe'de mesela bununla ilgili çifte doktora programı var. Okurken, yani lisans eğitiminizi alırken aynı zamanda araştırma yapmak için de bilim doktorluğu unvanı alabiliyorsunuz. Bu açıdan da hani mesela sadece hani cerrah olup hastalarla ilgilenmek istemeyen ya da hastalarla ben nasıl iletişime geçeceğim gibi soruları olan e, bazı arkadaşlarımız olabilir. Onlar da mesela araştırma, yani biz buna preklinik diyoruz. Yani klinik öncesi araştırma, laboratuvara girip laboratuvarda çeşitli işte deneysel aktivitelerde bulunabilirler. Aynı zamanda dediğim gibi radyoloji gibi bir ana bilim dalımız var. Radyoloji bilim dalında da fizikle, matematikle ilgili birçok e, argümanı kapsayan yani bilim dallarımız var. Dolayısıyla hani bence bir insan tıpı seçe, seçerse mutsuz olması çok mümkün değil gibi. Çünkü hani kendi içinde aslında hayat gibi yani ya da üniversite seçimi gibi birçok dalı var. Yani isterseniz fizikle ilgili bölümde okuyabiliyorsunuz, isterseniz tamamen hastalarla iletişimde olabiliyorsunuz. İsterseniz de deney, yani kendi labınıza çekilip orada deneylerle uğraşabiliyorsunuz. Dolayısıyla tıp aslında hani hayatı kapsayan bir şey. Yani e, yani ne yapmak istediğinizi tıpta da çok rahat ortaya koyabilirsiniz. E, dolayısıyla hani çalışma alanları aslında son dönemlerde oldukça hani geniş ve hani bu konuda bence hani tıp seçecek e, özellikle arkadaşlarımızın bu konuda hani çok çelişkiye düşmesini istemem ben. Çünkü yani gerçekten tıp bu konuda e, yani son çağ, son dönemde özellikle de çok gelişmiş ve çok hani ayrı dalları olan bir bölüm bence. Onun dışında e, tıp okumak isteyen birisi bence öncelikle çok çalışkan olmalı gerekiyor. Yani e, çünkü bir hayatı buna getiriyor. Yani tıp bir hayat şekli gibi. Yani devamlı, çünkü mesela burada altı sene okuyoruz diyoruz ama altı seneden sonra hani kitap yüzü açmamak gibi bir durum yok. Yani devamlı çalışmak zorundasınız. Zor koşullarda nöbetten çıkıp uykusuzken çalışmak zorundasınız. Veya mesela altı senelik eğitiminizi bitirdikten sonra dört sene ya da beş sene asistan uzman olmak için çalışmak zorundasınız. O dönemde yine bir eğitim süreci var ve tıp, yani hayatınız boyunca tıp seçerseniz eğitim sürecinin devamlı içinde olacaksınız. Çünkü yani bu bahsettiğim gibi tıp hani e, Yani o kadar hızlı gelişiyor ki yani siz bir beş sene bile hani hiç kitap yüzü açmazsanız çok geride kalabilirsiniz. Yani çok hızlı gelişen bir dal o yüzden de. Hani o yüzden en başında hani tıp seçecekseniz eğer en başında çalışkan olmanız gerekiyor. Ve bence eğer hani dediğim gibi hastane ortamını seviyorsunuz ve hastalarla bir arada olmak istiyorsunuz, o zaman en büyük özelliklerinizden birinizin, birisinin de sosyal olmanız gerekiyor. Çünkü sosyal olmak, hastalarla iyi iletişim kurmak çok önemli. Yani gerçekten hani çalışkan olmanın da dışında hani hastalarınızla gerçekten iyi iletişim kurup onlardan iyi hikaye alıp onları derdine deva almaya çalışmanız gerekiyor ve bu da ancak sosyal ve bir şekilde iletişim kabiliyetinizin de kuvvetli olmasını gerektiriyor. Şimdi şöyle, hastaneye e, girişimiz aslında hani istediğiniz zaman girebilirsiniz ilk üç senede özellikle. Ama esas olarak hastaneye adım atmanız dönem dörtte, yani dördüncü sınıfla beraber başlıyor. İlk başta o zaman bu dört ana e, klinik bölümlere başlıyorsunuz. Bunlar dahiliye dediğimiz iç hastalıkları, e, pediatri dediğimiz çocuk hastalıkları, genel cerrahi dediğimiz ve kadın doğum, kadın ve doğum hastalıkları dediğimiz bölümler var. Bu bölümlerde ilk başta kliniğe adım atıyorsunuz. Yani hastaneye adım atıyorsunuz. Bu adım atma ilk başta e, bu hastaneyle ilgili derslerle başlıyor. Daha sonradan biraz daha hastalarla e, iletişime geçmeye başlıyorsunuz. Onlarla e, konuşmaya, onların hikayelerini almaya, onların e, sorunlarını dinlemeye başlıyorsunuz. Bu daha çok ilk başta hocalarımızın ve işte bizim büyüklerimizin gözetimi altında oluyor. Yani biz onlara, yani sınavlarımızı bu hastalarımızı göstererek geçiyoruz. Ama daha sonradan gittikçe bunun dozu artıyor. Yani dönem beşte başka bölüm, başka bölümler de dahil oluyor. En son internlük dediğimiz dönem altıda da aslında tamamen bu sefer kendiniz kalıyorsunuz. Yani kendiniz bir serviste ya da bir poliklinikte hastayla birlikte kalıyorsunuz ve onun hikayesini alıp onun tedavisini üstünüzdeki insanlara danışarak planlıyorsunuz. Dolayısıyla esas olarak ben e, hani hastane ortamı ya da doktor, doktorluk aslında internlükle başlıyor. Dolayısıyla e, ne diyebilirim? İnternlükle beraber aslında hani tıp hayatını aslında daha fazla görüyorsunuz gibi diyeyim. Onun dışında hani farklı olmak için ne yapmamız gerekiyor tıpta? Yani bunun işte dediğim gibi hani çok farklı dalları var. Yani isterseniz yani araştırma alanında çok ilgiliyseniz ya da bir şeyler yapmak istiyorsanız dediğim gibi yani böyle bir doktora programına geçebilirsiniz. Hani ben mesela farklı olmak için ne yaptım derseniz hani ne bileyim hani hastalarla iyi iletişim kurmak için e, yani buna özen göstermeye çalışıyorum. Ve e, onun dışında hani doktora programına dahil oldum ve e, işte bu M D P H D dediğimiz programdan mezun olmak üzereyim. E, bu yönde de mesela hani laboratuvarda e, çalışmalar yapıyorsunuz ve bu çalışmalar daha sonra sizin e, ilerideki hayatınıza ve kariyerinize büyük katkıları oluyor.
Önce e, burayı seçecek öğrencilerin hangi özelliklere sahip olması gerektiğinden bahsetmeden önce ben neden burayı seçtim isterseniz önce onu anlatayım. E, benim tıp fakültesi eğitimini seçmemin en önemli nedenlerinden bir tanesi burada e, bilimsel düşünmeyi e, öğrenmemiz aslında. Yani bilim felsefesinin de tıp, tıp eğitiminin ya da tıp biliminin ilk ayrıldığı noktada da en önemli özelliklerden bir tanesi aslında e, bilimsel düşünmeyi öğrenmek ve bunu aslında pratik hayata uygulayabilmektir. Ben de e, tıp fakültesine gelirken e, açıkçası bilimsel düşünce e, nasıl e, işler, e, bilimsel nasıl düş- düşünülür, doğru sorular nasıl sorulur ve doğru bilgiye nasıl ulaşılır, e, bunu e, öğrenebilirim e, düşüncesiyle ve bu istekle geldim tıp fakültesine. E, çünkü şu an yaşadığımız çağ teknoloji ve bilgi çağı. Birkaç saniye içinde birçok bilgiye erişebiliyorsunuz. Bugün bunun çok fazla e, avantajı ol- olmakla birlikte çok büyük bir dezavantajı da var. Çok büyük bir bilgi kirliliği var aslında ortada. Ve e, doğru bilgiye ulaşmanın nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor. Özellikle e, hastaların hayatlarıyla e, ilgilendiğiniz bir meslekte bu çok daha fazla önem kazanıyor. E, burada tıp fakültesi eğitiminde açıkçası biz bunu öğreniyoruz. Merak etmeyi, doğru sorular sormayı, doğru bilgiye e, nasıl ulaşılır e, bunu öğreniyoruz. Hekimliğin ötesinde temel bilim araştırması da yapacaksınız ya da e, çok farklı tıp fakültesini bitirip e, e, farmasötik alanda bir ilaç firmasında çalışacaksanız bile bu fakültenin size verdiği en önemli yetilerden bir tanesi bu bilgiye ulaşabilme yetisi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden buraya gelecek öğrencinin meraklı olması lazım. Bilgiye ulaşmak istemesi ve hayatı boyunca bilgiyi kovalayacak motivasyonu kendinde görebilmesi lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki sosyal yetilerinin de ön planda olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten hastayla uğraşıyoruz. Hastayla uğraşmasak, hekimlik yapmasak bile bütün alanlarda doktorluk bilgiye ulaşabilen insan olarak görüldüğü için gelip size danışıldığında insanlara iletişim yeteneklerinizle düzgün bir şekilde bilgiyi aktarabilmeniz bekleniyor. Bu yüzden e, sosyal bir insansanız tıp fakültesinde açıkçası bir adım önde oluyorsunuz. Öyle değilseniz bile bu yetilerinizi geliştirmeniz gerçekten çok önemli bu eğitim hayatınız boyunca. Benim e, açıkçası tıp fakültesi hayatım boyunca e, gözlemlediğim, okuduğum, gidip gördüğüm yerlerden en büyük hissettiğim şey şu. E, tıp eğitimi veya e, hekimlik şu yöne doğru gidiyor. Aslında sağlık genel olarak Tanımlandığında genel bir iyilik hali olarak görülüyor. Biz sadece hastalıkları tedavi etmiyoruz. Ee, aynı biz insanları tedavi ediyoruz. İnsanlar burada hastalıklarından tedavi olmuş şekilde ayrılsalar bile bazen gerçekten sağlıklı ya da mutlu olarak ayrılamayabiliyorlar. Bence tıbbın gittiği yer insanları bir bütün olarak, bir insan olarak düşünüp o şekilde tedavi etmek yönünde. Bu yüzden şöyle düşünüyorum, bun, daha ileriki dönemlerde hem tıp fakültesi eğitiminde hem e, mezuniyet sonrası eğitimde daha çok insanları anlamak, onlarla iletişim kurmak yönünde ve daha fazla eğitim verilecek ve tıp böyle bir yöne doğru gidecek. Bunun dışında tabii ki hani teknolojinin gelişmesiyle birlikte ve tıbbın her alanının daha ve daha fazla özelleşmesiyle birlikte artık hastalıkları daha iyi anlamaya başlıyoruz. Ve yeni bir hastalığı anladıkça veya bir hastalığın mekanizmasını anladıkça daha da yeni sorular geliyor. Daha da araştırmaya devam ediyoruz bu yüzden. Bu yüzden hani gelecekte bir hastalık anlaşılsa bile, şu anda tedavisi olmayan bir hastalığa çare bulunsa bile ben soruların bitmeyeceğini, sürekli tıbbın yeni e, sorular soran ve bu doğru bilgiyi arayan bir bilim dalı olmaya devam edeceğini düşünüyorum.